dokuz Ekim iki bin yirmi üç, gün on yedi. Dün Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Günü boyunca bütün gün sahnede olmama rağmen İyi Doğru ve Zinde'den bir kere söz etmediğimi <laughs> fark ettim ve bunu fark ettiğim zaman artık etkinlik bitmişti, eve dönmüştüm. Olabilecek en doğru kitlenin önünde kendi ürettiğim içerikten söz etmek aklıma bile gelmedi. Aslında neden böyle olduğunu az buçuk tahmin edebiliyorum. Çünkü etkinliğin akışını yönetmek için o kadar odaklanmışım ki dikkat dağıtacak bütün fikirlere körleşmişim. Bir yandan iyi, bir yandan da edinmem gereken çok önemli yeni beceriler olduğunu hatırlattı. Dün bütün gün tanışmaya gelen farklı öğrencilerle yaptığımız sohbetlerin içeriği o kadar keyifli, o kadar derin, konuştuğumuz konular o kadar hepimize iyi gelecek şeylerdi ki aslında sahnede iyi doğru ve zindeden söz etmek yerine orada yaptığım sohbetleri kaydetsem bile olurmuş yani. Neyse. Bu da bir ders oldu diyelim. Ofis stüdyo epey şekillendi. Bu hafta ziyarete gelen arkadaşlar dikkat. İlk denk getirdiğimle kayıt altında bir sohbet edeceğim. Doğal olarak gelirken üstünüze çeki düzen verin. Kendinizi iyi hissettiğiniz bir hal bulun. <laughs> Bugün Gautama Buda'nın yirmi beş öğretisini bir metin halinde paylaşmak istedim. Ama yaklaşık yirmi dakika falan sürdüğü için ve artık üst üste gerçekleşen hatalardan sonra yeniden kayıt yapma konusunda o kadar <laughs> isteksiz olduğum için yine olanla idare ediyoruz. Done is better than perfect diyerek hayatımızı olduğu haliyle devam ettiriyoruz. Yarın görüşürüz. Ama yarın söz çok daha uzun, çok daha keyifli bir içerik gelecek.